Ara transfer döneminde kadrosunu güçlendirmek için çalışmalara başlayan Galatasaray, gündemine Atalanta'nın yıldızı Ademola Lookman'ı almıştı. Oyuncunun kulübü Atalanta ile sorunlar yaşaması, kulüpten ayrılmak istemesi ve Victor Osimhen'in de onu takım arkadaşı olarak görmek istemesi nedeniyle Nijeryalı'nın sarı kırmızılı formayı giymeye sıcak baktığı gelen iddialar arasındaydı. İtalyan basınından sürpriz iddia, Galatasaray'ın 28 yaşındaki Nijeryalı oyuncuysa senelik 9 milyon euro önerdiği ve Atalanta'yı ikna etmek için girişimlerde bulunacağı haberleri de gündemde yer alırken İtalyan basını çok konuşulacak bir iddiayı gündeme getirdi. Football Italia'da Alfredo Pedulla imzalı habere göre yıldız futbolcuyla Galatasaray'ın yanı sıra Fenerbahçe'de ilgileniyor. Teklif geri çevrilmiş, Sarı lacivertlilerin İtalya'da transfer döneminin kapanmasından yalnızca birkaç gün sonra Nijeryalı yıldız için Atalanta'ya resmi bir teklif sunduğu, ancak bu teklifin kulüp tarafından geri çevrildiği aktarıldı. Galatasaray'ın ise Lookman'ı Osimhen ile yeniden bir araya getirmek için uğraştığı ancak henüz resmi teklif sunulmadığının altı çizildi. İddialara göre Atalanta, Ademola Lookman'ın ayrılığı için henüz kararını vermemiş olsa da Fenerbahçe ve Galatasaray'ın ilgisi devam ediyor. Tartışma yaşamıştı. Lookman, Atalanta'da bir önceki teknik direktör Ivan Juric ile saha içerisinde tartışma yaşamıştı. İtalyan ekibinde Juric ile yolların ayrılmasının ardından teknik direktörlük görevine Raffaele Palladino getirildi. Yeni teknik direktör Palladino'nun, Lookman konusunda tavrı da büyük bir merakla bekleniyor.